Ben söylemiştim size düşecek diye.
<laughs> Hep sen mi beni tutacaksın? Bak bu defa da ben seni tuttum.
Ya sen buraya nasıl? Kim? Benim haberim. Sen nasıl yani?
Ya ben kendim kaçtım kurtuldum da ondan.
Kaçıp kurtuldun mu?
He ya. Polislere aslında anlatmaya çalıştım. Ben Memoli'nin nişanlısıyım. Bırakın beni gideyim dedim.
Ne dedin ne dedin?
Merak etme, onlar da aynı senin gibi böyle şaşırdılar. Hiç inanmadılar bana. Ellerime de kelepçeyi taktılar.
Sana niye kelepçe takıyorlar köylü kızı?
Ya ben de öyle dedim zaten. Arkadaşlar dedim, bana niye kelepçe takıyorsunuz dedim. Ben Memoli'nin nişanlısıyım dedim. Bırakın beni gideyim dedim. Ama yok olmaz dediler. Sen oteldeki o çatışma sırasında tam ortadaydın dediler.
Çatışma mı? Bir de çatışma mı çıkardın? Nerede çıkardın çatışmayı köylü kızı?
Ya ben çıkarmadım. Onlar çıkardılar.
Kimler?
E, neyse sonra Allah'tan bizim ekip odasını arkadan bir tosladılar.
Ne? Bir de arabaya mı tosladılar? Çarptılar yani.
Ya ya ama merak etme yani kimseye bir şey olmadı. <laughs> Ama ben o kargaşadan faydalanıp hemen kaçıverdim.
Ne? Bir de kaçtın arabadan. Seni buraya getiren polis arabasından kaçtın, koşarak da buraya geldin öyle mi köylü kızı?
Yok.
Başka türlü olsa şaşardım zaten.
Ya önce büyük bir mağazaya kaçtım.
Oranın da altını üstüne getirdin tabii.
O kadar değil canım.
Yangın çıktı mı?
Yok.
Camlar kırıldı mı?
Yok.
Ölü ya da yaralı?
Yok canım.
İyi o zaman.
E çok iyi tabii.
Çok iyi tabii diyorsun bir de köylü kızı. Yapma ya. Bir insan bu kadar kısa zamanda nasıl bu kadar çok belaya başını sokabilir köylü kızı? Bunu bana açıkla lütfen ya.
Ben de bunu açıklayacağım sana ama biraz sakin ol ya.
Ne?
Say, say bakalım keçilerini tam mı?
Ne?
Bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
O da tamam. Sıradaki.
Müslüm Çalışkan.
Ver bakayım. Aa, bu bizim kahveci Müslüm dayı. Koy bunu da kenara. Onu da geri vereceğiz. Ne bakıyorsunuz birbirinize? Koyun dedim mi koyun. Aslında biz niye uğraşıyoruz ki bu kadar? Kimin toprağını bölüşüyoruz ki burada? Bunların hepsini verelim gitsin.
Ama Erkan Bey.
Erkan Bey değil. Erkan Ağa.
Ama Erkan Ağa. Bu durumda koskoca bir köyün neredeyse tamamını hiçbir karşılık almadan elden çıkarmış oluyorsunuz.
Koskoca bir köyün öyle mi?
Evet.
Sen hiç o koskoca köye gittin mi avukat bey? Ha? Ya sen? Senin yolun düştü mü hiç o taraflara? Oradaki insanların yoksulluğunu, çaresizliğini görmeden burada bu deri koltuklu masalarda oturarak bir şeye karar veremezsiniz avukat beyler. Bütün topraklar zaten yüzyıllardır üzerinde yaşayanların, o toprağa alın terini dökenlerin, o toprağa böyle kanını canını akıtanların. Zamanında ağanın biri çıkmış, topla, tüfekle, zorbalıkla almış toprakların elinden bu kağıtlara yazmış. Ama gidin bir görün oraları. Çoktan herkes toprağıyla kardeş olmuş. Ölüp ona sarılacağı günü bekler olmuş. Hadi gidip bir görün. En kısa zamanda işlemleri tamamlayın. Gidip kendi ellerimle vereceğim bu tapuları onlara.
Baş.
Hadi devam edin.
Mehmet kaçar.
Hadi hadi fırlayın.
Siz arka tarafa gidin. Siz bu tarafa, siz de bu tarafa.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Erkan Bey, Erkan Bey polisler baskına geliyor.
Polisler mi?
Evet efendim.
Erkan Bey. A- affedersiniz Erkan Ağa. Hemen saklanmalısınız. Benimle gelin. Siz de onları toparlayın hemen.
Peki sonra mağazadan buraya nasıl geldin? Pardon, pardon, pardon. Sorumu tekrarlıyorum ve değiştiriyorum. Mağazadan buraya gelene kadar başına daha başka ne türlü şahane ve orijinal belalar geldi köylü kızı?
Polisler beni yakalayıp yakalayınca buraya getirdiler işte.
Oh, hiçbir şey olmadan kimseye bu koltuğa oturttular yani seni, öyle mi?
Ee, yok. Sonra ben bir kez daha kaçtım.
Ne?
E, beni tam nezarethaneye götürüyorlardı. E, bir kalabalık oldu. Ben de kurtuldum ellerinden.
Nasıl yani? Burada emniyetin içinde mi kovalamacı oynadın bir de polislerle?
Hı.
Bravo. Bravo köylü kızı. Bu defa kendini bile açtın vallahi.
Kendimi mi açtım?
Açtın, açtın, bravo. Tebrik ederim sizi. Tebrik ederim yani. Seni ayakta alkışlamaktan başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bravo. Yani bu hareketinle Guinness Rekorlar kitabına bile girersin.
Ne kitabına?
Aa, sonunda delirttiniz zavallı çocuğu.
Cem hadi yeter artık bu kadar.
Ya ne olur biraz daha şef. Daha en zevkli kısmına gelmedik.
Neymiş komiserim o en zevkli kısmı?
Birazdan kafasını masaya vurmaya başlayacak.
Aa.
Tamam tamam otur, sorguya devam ediyoruz. Otur. Sonra?
Sonra ben polislerden kaçıp senin odanı ararken karşıma Rambo çıkmaz mı?
Bak sen şu işe.
Ha, he, ben de öyle dedim zaten. Bak sen şu işe dedim. Memoli'yi ararken Rambo çıktı karşıma dedim.
Ee?
Sonra Avni var ya hani çaycı. Onu esir aldık işte.
Avni'yi esir mi aldınız?
Ha? Bütün polisler silahlarını bir çektiler böyle, etrafımızı sardılar. Ben dedim ki ateş etmeyin dedim. Ben Memoli'nin nişanlısıyım dedim. Ama...
Çok mu bağırdın?
Bakın yaklaşıyor.
E bağırdım ama dinlemediler yani. Rambo
İşte. İşte ben söylemiştim size değil mi?
Çocuğun kafası hiç acımıyor mu? Yapmasın ay.
Vurma kafanı ya, vurma kafanı. Bir şey olacak sana. Aa, vuruyor kafasına.
Bütün bunların hepsi şaka değil mi?
Ha?
Eyvah, Memoli geliyor.
Hazır olun.
Bunların hepsi bir şaka değil mi?
Ha?
Siz ne seyrediyorsunuz burada?
Yani hiç baba, biz oturmuş sizi bekliyorduk burada. Belgin Hanım da o sırada bize eski bir filmini anlatıyordu.
Ne?
Ee sonra Ayhan Işık ne yaptı Belgin Hanım?
Nasıl yani?
Buradan çok eğlenceli görünüyordur umarım.
Çok. Çok. E...
Cemcim, sen benimle dışarı gelsene biraz.
Niye?
E döveceğim çünkü.
Evet tamam, bu kadar yeter.
Hadi herkes işinin başına.
Baş üstüne şef.
Baba. Yaba, ya. Başak, Derya, siz de Zeynep'in ifadesini tamamlayın. Sonra da bir araba ayarlayıp Belgin Hanım'la beraber eve götürün.
Baş üstüne başkomiserim.
Tamam şef.
Ha bir şey daha var. Sokağın iki başına da birer araba istiyorum. İşler yine ısınmaya başlıyor.
Baş üstüne başkomiserim.
Baş üstüne.
Isınmaya mı başlıyor?
Evet Memoli, ısınmaya başlıyor.
Neler oluyor şef?
Benimle yukarı gelin. Her şeyi anlatacağım.
Ben de sizinle gelebilir miyim başkomiserim?
Gel.
Memoli. Gidiyor mu?
Ne o? Benimle dalga geçmeye doyamadın galiba.
Yok, onun için değil de.
Ne için peki?
Ben seni çok özledim.
Hadi canım.
Ben de seni özledim köylü kızı. Ve de seni çok merak ettim biliyor musun?
Biz hala küs değiliz değil mi?
Küs mü?
Hı? En son köydeki o gece kavga etmiştik ya, hatırladın mı?
Ben unuttum bile o kavgayı.
Hani ben gece senin silahını almıştım da ondan sonra...
Tamam tamam köylü kızı. Unuttum dedim işte, niye hatırlatıyorsun hala? Neler oldu bilmiyorum ama sağ salim dönmene çok sevindim.
Her şeyi anlatacağım sana. Merak etme.
Ne yani, dahası da mı var?
Hı?
Hadi ben yukarı çıkayım bir an evvel. Şef beni bekliyor. Sen de Belgin ablayla git dinlen biraz.
Tamam. Memoli.
Hı.
Akşam eve geleceksin değil mi?
Geleceğim.
Ben uyumadan seni bekleyeceğim de. Belki gene o içinde balık tutulan çaylardan yaparsın bana da laflarsa.
Laflarız köylü kızı. Hadi.
Kimse kımıldamasın.
Bir dakika.
Her yere bakın. Korkacak bir şey yok. Biz buraya Kürşat Bey'le yardımcısı Gülsüm Hanım'ı aramaya geldik.
Gülsüm Hanım'ı arıyorlar.
Bugün hiç geldiler mi buraya?
Biz niye saklanıyoruz o zaman?
Eğer ortaya çıkarsanız şirketin en büyük ikinci hissedarı olarak sizi de alırlar merkeze. Şimdilik böylesi daha iyi efendim.
Hadi beni saklayın o zaman.
Buradan efendim.
Elimizde arama emri var.
Temiz Gülsüm Hanım.
Yine getirdiniz bizi bu pis yerlere.
Bırakın bizi, nereye götürüyorsunuz?
Bak seninle bir anlaşma yapalım. Ya sen keseceksin şu sesini ya da ben. Ya sen susturacaksın şu çocukları ya da ben. Tamam mı? Anlaştık mı? Hangisini istersin ha?
Tamam anlaştık, tamam. Sakin olun çocuklar, hepsi geçecek. Sakin olun.
Aferin size. Ne güzel şeysin sen böyle. Sen hiç babana benzemiyorsun, hayret. Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.